Z kuşağı özellikle yetişmekte olan yeni nesil için kullanılan bir tanımlayıcı. Belli yaş aralığında doğan kişilerin özelliklerini ifade eden Z kuşağı bazı kriterlere göre tanımlanabilmekte. Peki Z kuşağı nedir? Hangi yaş aralığını kapsıyor? Ne gibi özellikleri var? Nasıl bir bakış açıları var? Ve yaklaşan seçimlerde nasıl bir rol oynayacaklar? Sizler için konunun uzmanlarına sorduk. Z kuşağı nedir?
X kuşağı radyo kuşağı, Y kuşağı televizyon kuşağı, Z kuşağı sosyal medya kuşağı. En çok etkileştikleri, en çok kullandıkları, en çok sosyal hareketliliği en iyi takip ettikleri iletişim teknolojileriyle sınıflandırmak daha doğru. Bu da genellikle şuna uyuyor. 90 doğumlu olup da daha sonra 90'dan itibaren doğumlu olanlar şu anda sosyal medyanın içerisinde doğmuş gibi oluyorlar. Çocukluğundan itibaren yavaş yavaş 2000'li yıllarda 10 yaşına giriyorlar. Tam sosyal medyanın da böyle canlandı, hareketlendi yaş, ergenliğe sosyal medya ile birlikte giren yaş. Teknolojiyi çok iyi kullanan bir kuşak bu. Ve teknolojiyle birlikte aynı zamanda internet ve sosyal medyayı çok iyi kullanan kuşak. Hatta şöyle söyleniyor, bu dijital nesil var şu an. Dijital nesil X, Z kuşağı olarak bilinen ve dijital nesille birlikte insan ilişkileri içine giren kuşak. Yani aileden ayrılıp insan ilişkilerine girerken dijital bir nesil olarak girdiler. Bu neslin en önemli özellikleri teknolojiyi rahat kullanmaları.
Z kuşağının özellikleri nelerdir?
Z kuşağı aslında daha çok teknolojik alanlarda, özellikle işte sosyal medya kullanımları olsun veyahut hani esnek çalışma imkanları olsun, biraz daha yeni çalışma alanlarında daha aktif olarak yer alacaklar ve bireysellikleri ön planda olduğu için şeyleri yok. Ekip çalışma ruhu, böyle aynı mekanı paylaşma, sağlıklı bir iletişim, takım ruhu, liderlik, bu vasıflarından maalesef yoksun olan bir nesil geliyor. Gelecekte de bu arkadaşlarımız dolayısıyla bireysel motivasyonlu çalışmalara devam edecekler. Kendi bireysel gündemlerini takip edecekler ve örgütsel bağlılıkları, aidiyetleri bizim kuşağımızda olduğu gibi, kendinden önceki kuşaklarda olduğu gibi olmayacak. İş gücü devri sürekli hızlı olacak, kısa olacak. Yani bir işte 2 yıl, 3 yıl çalışmak onlar için çok artık ben esiriniz miyim, köleniz miyim? Ben hayır yani 1-2 sene yeter diyecek. Halbuki bizim neslimizde bir işe girip emekli olmayı hedeflerdik. Öyle bir nesille karşı karşıya değiliz. Tamam, ben bu çiçeğe kondum, bu kadar. Başka çiçeğe gideceğim.
Kuşağının bir zayıf özelliği de var. Birincisi sosyal sınırları bilmiyor. Nerede duracağını bilmiyor. Nerede neyi söyleyeceğini bilmiyor. Aklına gelen ilk şeyi söylüyor. İkincisi de tüketim alışkanlıkları çok kontrolsüz. Yani şu anda kapital sistemin yeni hedefi bu çocuklar. Yani biz bu gençlere amaç vermezsek, yani uğrunda böyle bir insanlığa katkı yapmak, bir şey keşfetmek, bir şey bulmak, böyle bir amaç vermezsek, sadece hazlarını tatmin için bu teknoloji kullanılırsa hiçbir işe yaramaz teknoloji.
Çünkü bunlar gerçekten hayır ihtiyacım yok, bana ne ülkemden, bana ne insanlıktan, bana ne geleceğimden, kendi geleceğinden.
Ben bugün oyunumu oynayacağım, internette gezeceğim, sörfümü yapacağım, sosyal medya mesajlarını takip edeceğim, günümü gün edeceğim, anı yaşayacağım. Ve maalesef anı yaşama metaforu da bizim ülkemizde psikologlar kanalıyla da çok ciddi bir şekilde özendirildi.
Z kuşağının olumsuz yönleri nelerdir?
Z kuşağının en önemli handikaplarından birisi varoluşsal anlam arayışı ile ilgili sorgulamalara girmemeleri. Yani hayatın bir anlamı var ama bana ne? Benim yaşantım tesadüf eseri olamaz. Evet, hiçbirimiz tesadüfen bir araya gelmiş parçaların bir bütünü değiliz. Hepimizin varoluşunun fiziki bir farklılığı olduğu gibi yeryüzünde inşa etmesi gereken anlam bakımından bir farklılığı var. Ben yeryüzünde neyi murad ederek var olduysam beni var edenin o muradını gerçekleştirerek yeryüzündeki anlamımı inşa ederim. Tıpkı Sinan'ın Selimiye ve Süleymaniye'yi inşa etmesi gibi. Ama baktığımız zaman Selimiye ve Süleymaniye Sinan'ı da mimar etmiştir. Ama bizim şu anki bütün Z kuşağındaki neslimiz bu soruyu sormaktan çekiniyor. Çünkü bu bir sorumluluk, hayata karşı bir borç ve yükümlülük getiriyor. Bu da konforunu kaçırıyor. Ben doğaya karşı daha duyarlı olmalıyım. Gelecekteki nesile karşı daha duyarlı olmalıyım. İşte ben geleneğime karşı daha sorumlu olmalıyım. Kültürüme karşı daha ait olmalıyım. Öğelerini taşımalıyım. O beni taşımalı. Bu sorumluluğun altına girmek istemiyor. Çünkü serbestlik ve özgürlük onlar için en önemli yaşam tarzı.
Eğitimli genç bir nüfus var. Çok üniversite açıldı, çok insan yetiştiriyoruz ve burada bu eğitimli nesli biz hazırda gençken 20-30 sene sonra bu şansımız kalmıyor. Siyasette bunun farkında işte. 1 milyon yazılımcı yetiştireceğiz diyorlar. Kapitalizm çıkarcılıkla kirlendi. Böyle bir çağda eğer çocuklarımıza bilgi çağını bilgelik çağına çevirmezsek, çocuklarımıza bilgeliği okullarda ders olarak öğretmezsek, iyi insan olmayı ders olarak öğretmezsek gençlere kaybedeceğiz bu çocukları. Z kuşağı sıfır kuşağına dönüşür. Kayıp kuşak olur. Yani onun olmaması için bu çocuklara muhakkak insani değerleri öğretmek ama bunu alıp da teorik ders tarzında değil. Modüllerle böyle işte çeşitli Amerika'da şu anda bak bunu Harvard başladı. 2015'te pozitif psikoloji dersi koydu. Bu tamamen insani değerler, böyle çeşitli şeyler öğretiyor. Yani merhamet öğretiyor, paylaşımcılık öğretiyor, yardımlaşma öğretiyor, sosyal becerilerini öğretiyor. 2018'de Yale Üniversitesi koydu ders olarak. 2019'da İngiltere Bristol Üniversitesi koydu. Koyma sebebi de web sayfasında şöyle açıklıyor. Üniversitedeki intihar salgını nedeniyle mutluluk bilimi dersi koyduk diyor. Bu dersin içeriğine baktığımız zaman tamamen insani değerleri öğretiliyor. Mutluluğu sadece kendini mutlu etmekte değil, başkalarını da mutlu etmektedir diyor. Bizim elimizde şu anda çok güzel bir şey var. Aile değerleri sarsılsa da daha dağılmadı henüz diğer Batı ülkeleri gibi. Yani bunun için burada gençleri bu yönde ciddi bir şekilde şeye alırsak biz eğitim ve kendilerini tanıma, geliştirme programlarına Z kuşağı bu zaman hem zeki olur, başarılı olur hem de İyi insan ol. Sadece zeki ve başarılı insan hedef koyarsak Z kuşağına zeki ol, başarılı ol yeter. Ama yalan söyleme, kötülük yapmak, başkasına haksızlık yapmak, bu konularda boş ver onları, önemli olan başarı dersen, yani zeki ol, başarılı ol, çalışkan ol yeter. Halbuki zeki ol, çalışkan ol, başarılı ol ama bir de iyi insan ol. Bunun sentezini öğretmemiz gerekiyor. Öğretemediğimiz zaman Z kuşağı kayıp nesil olur.
Z kuşağı politik midir? Oy tercihlerini neler belirliyor?
Politik olarak da yani bir sandığa gitmeme eğilimleri var, oy vermeme eğilimleri var, apolitik bir tutumları var. Muhtemelen bir kısmı yani bizim araştırmalarımızda neye göre oy veriyorsunuz dediğinizde büyük bir bölümü anne babanın tercihine göre. Birisi işte bir kısmı siyaset, politika beni ilgilendirmiyor. Bir kısmının böyle sosyal medyada daha popüler eğilimlere bakarak oy verme tercihleri var. Biraz da bence Z kuşağının politik tercihini yani seçim döneminde atmosferinde rüzgarı kim oluşturabilirse büyük ihtimal Z kuşağından büyük oranda desteği onlar alacaklar. Yine de internet ortamındaki popüler kişilere ve popüler fenomenlere bakıp bir tercih verme eğilimleri de var. Yani muhtemeldir ki bugünden seçime kadar bütün siyasi partiler bu Z kuşağını çözümleyip oradan oy almak için bir takım çalışmalar yapacaklar. Yani şu diğer mesela Y kuşağı gibi veya daha önceki kuşaklar gibi tercihleri şöyledir diye bir tanımlama yapamıyoruz Z kuşağı için. Küresel olaylara da açıklar. Yani küresel sistemin telkinlerine de açıklar. Ya belki de yarın bir seçimde acaba Z kuşağını Türkiye'deki siyasi partiler mi çok etkileyecek yoksa küresel sistem mi etkileyecek? O konuda da çok yani emin değilim. Yabancı etkisine olağanüstü derecede açık. Günlük vaktinin birçoğunu YouTube'la, Instagram'la, daha yeni nesil şeylerle, sosyal medya araçlarıyla geçiren. Fakat şöyle bunu da böyle bir yabancı dünyada yaşıyor gibi de yaşamayan, bizatihi o hayatın içerisinde yaşayan insanlar. Galiba siyasi partiler şeyi ne kadar keşfederse, o sosyal medya ortamında onlarla birlikte yaşamayı ne kadar keşfederlerse o kadar etkili olacaklar. Ya bizim yaptığımız araştırmalarda böyle klasik anlamda gençlerin reflekslerinden %100 kopuk davranışlar yoktur. Fakat emareler var, yani daha farklı eğilimler, ani refleksler falan. Bunları da süreç içerisinde görmüş olacağız.
Z kuşağının oyları kimin olacak?
Muhtemelen Z kuşağının üçte biri sandığa gitmeyecek yine. O genel apolitik ve tepkisel tutumlarından dolayı. İkincisi yani son birkaç ay seçim satı mahalli eskiler kullanıyor ama Z kuşağı duymasın yani <laughs> bu cümle nedir diye. Seçim sürecinde acaba popüler anlamda yani adayların popülerliği, liderlerin popülerliği ya da partinin ortaya koyduğu sosyal medya etkinlikleri hangi partinin daha popüler ve sürükleyici olacak? Hangisi onların ilgisini çekecek? Muhtemelen bu refleksleri belirleyecek şey olduğunu düşünüyorum ben. Genelde gençler iktidar yanlısı olmamaya çalışırlar. Daha çok, çok muhalif durmaya çalışırlar. Aslında AK Parti ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ne ya da HDP'ye karşı gençlerin özel bir tavrı yoktur. Yani mesela milliyetçi bir Z kuşağı çok keskin bir milliyetçi olabiliyor ya da işte HDP yanlısı bir genç bir şey de olabiliyor. Yani bigane ya da böyle ilgisiz bir HDP'li de olabiliyor ya da çok ani, çok radikal bir tutum da takınabiliyor. Ama baktığınız zaman grup şöyle şekillenecek muhtemelen uzun vadede. Onların bir dünyaları var. Ve o dünyalarında işte daha çok yabancı siteler olmakla beraber paylaştıkları bir dünya var. Siyasi partiler de yavaş yavaş bu dünya içerisine girmeye çalışıyor. İşte AK Parti'nin çabaları var. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefetten dolayı bir şansı var bu konuda falan. Acaba bu dünyayı hangi parti ne kadar paylaşacak? Bir de şöyle bir şey var tabii, onda bakmak lazım. Şimdi siyasi partiler gençlerin bu derbederliğinin bir parçası mı olacaklar, yoksa yine ülke ile alakalı besledikleri kalkınma, gelişme, demokratikleşme, reformlar bu gençleri bu reform süreçlerinin bir parçası mı yapacaklar? O da süreçte göreceğimiz şeylerdendir diye düşünüyorum.